Geçmiş olsun abi.
Sağ ol.
Allah yolunu açık etsin. Güle güle.
Hadi geçmiş olsun Şenol.
Sağ ol Rıza Efendi.
Geçmiş olsun abi. Alayım.
Şenol abi, geçmiş olsun abi.
Çocuklar sağ olun be, duygulandım anasını satayım. Utanmasam oturup çocuk gibi ağlayacağım. Ya beni kimse karşılamaz sanıyordum.
Abime bak.
Olur mu abi? Seni nasıl unuturuz? Sen bizim pirimizdin. Ne öğrendiysek senden öğrendik. Ayrıca da öğreneceğimiz çok şey de var.
Sağ olun çocuklar da ben artık eski Şenol değilim. Ben bıraktım bu işleri.
Neler söylüyorsun Şenol abi? Sen bu saatten sonra başka ne iş yapabilirsin ki? Senin hamurun bu işlerle yoğrulmuş.
Tabii abi, yorgunluktan söylüyor. Hele sen biraz dinlen, kendine gel. Ondan sonra bu mevzuları konuşuruz. Evin hazır. Bayanlar hizmetinde.
Yarın sabah çok uzun süreden beri hazırladığımız bir soygun işi vardı. Onu konuşuruz abi.
Ya çocuklar niye anlamak istemiyorsunuz? Ben artık namuslu bir hayat yaşamak istiyorum. Polisten kaçmaktan bıktım. Sağ olun. Hadi eyvallah.
Kafayı yemiş. Bu yaştan sonra başka iş yapacakmış. Paraları aldıktan sonra bir süre ortalarda görünmeyelim.
Gizlenecek iyi bir zula buldum. Kimse kıpırdamasın. Bu bir soygundur.
Çabuk paraları sökülün!
Tevfik içeri baksana.
Dikkatimi dağıtma lan! Ne oluyor?
Şenol abi aramıza döndü sanırım.
Vay be! Soyguncunun şahı diye ben buna derim. Baksana müdire hanım bile ayağa kalkmış elini sıkıp tebrik ediyor.
Tekrar teşekkürler müdür hanım.
Ne demek Şenol Bey, görevimiz her zaman bekleriz.
Sağ olun.
Şenol abi, söyleseydin beraber yapardık soygunu. Para hepimize yeterdi nasıl olsa.
Helal olsun abi, aramıza döneceğini biliyorduk.
Aranıza dönmek mi? Galiba yanlış anladım.
Eyvah! Polis!
Kaçalım. Ne oldu? Neredeler?
Vallahi banka soygunundan paçayı zor kurtardık. Bir daha elektrik faturası yatırmak için bile gitmem bankaya.
Şenol abiyi araştırdım, hapse girmemiş.
Yine son anda yaptı numarasını demek. Ortalarda da görünmüyor. Kaptı parayı inek.
Boş ver, biz gene haraç işlerine bakalım. Hem riski daha az biliyorsun. Şenol abi değil mi o?
Hani? Aa, ne işi var burada? Daha bankayı yeni soydu. En aşağı bir sene ortaya çıkmaz sanıyordum.
Ha, bizim haraçlar da geliyor.
Aa. O bir dakika, o paralar bizimdi.
Tamam, söyle patronuna o işi oldu bilsin.
Herhangi bir şey olmaz değil mi? Aksilik falan.
Tamam dedik ya oğlum, güvenmiyor musun? Eğer bir şey olursa paranızı faiziyle geri alırsın.
Peki abi sağ ol. Teşekkür ederiz.
Şşt! Ne yaptı? Haraç mı aldı?
Bilmem, sanırım.
Sana söylemiştim alışmış kudurmuştan beterdi diye. Bak yine bizim işlere geri döndü.
Eyvah polis.
Garson Şenol abiye para verdi ya, suçüstü yaptıracak anlaşılan.
Bir sıçrarsın çekirge. Hadi sıçrayalım, polisler bize doğru geliyor.
Hop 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 hop. Nereye beyler?
Şenol abiyi görecektik, eski arkadaşlarıyız da.
Yok ya. Hadi dışarı hadi hadi.
Bırak, bırak gelsinler.
Selamünaleyküm Şenol abi.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba Şenol abi.
Abi çok kıyak bir yalıda oturuyorsun. Yani deniz ayaklarının altında. O gemide Allah bilir senindir ha.
Araban da 600, şu Diana'nın kaza yaptığından.
Ha vallahi zar zor içeriye girdik abi.
Çocuklar, sadede gelin.
<clears throat> Abi şimdi biz düşündük, taşındık. Ne de olsa eski dostuz. Seninle birlikte çalışmaya karar verdik.
Heh.
Efendim, Bakan Bey telefonda.
Sağ ol. Buyurun Sayın Bakanım. Teşekkürler Sayın Bakanım. Hiç merak etmeyin, çalışmalar sürüyor Sayın Bakanım. Raporumu grup toplantısında takdim edeceğim. Bilmukabele hürmetler Sayın Bakanım.
Vay, demek bakanları da araca bağladın ha. <laughs> Helal olsun sana bu yollar Şenol abi.
Abi ya sen ne iş yapıyorsun? Biz bir türlü anlamış değiliz yani.
Beyler, ben artık politikaya atıldım. Milletvekiliyim sizin anlayacağınız. Namuslu bir hayatım var.
Vay namus.
Milletvekili mi?
Hı hı. Beni bankada gördüğünüz sabah.
Soygun yapıyordun.
Hayır, kredi alıyordum.
Peki gece kulübünde aldığın araç?
Ne haracı ya, ne haracı. O arkadaşların küçük bir ihale işi vardı. Onun karşılığında bana bir hediye verdiler. Hepsi bu.
Efendim, bu adamları uzun süredir takip ediyorduk. Sayenizde yakalayacağız. Sağ olun.
Şenol abinin.
Abi. Abi.
Şenol abi, bizi de partiye kaydettir.
Abi biz de hapisten çıktıktan sonra senin gibi namuslu bir hayata başlamak istiyoruz abi.
Böyle polis enseninde yaşamaktan bıktık abi.
Güldürmeyin beni çocuklar. <laughs>
Hadi.